Hepinize merhaba arkadaşlar. Seven Days'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, yine maalesef oyuna büyük bir güncelleme geldi. Oyunun tam sürümü çıktı. Belki haberlerden görmüşsünüzdür. Fakat şöyle bir durum var. Bu ne? 100, 2, 3. Şu abiymiş ya. Oyunun tam sürümü çıktı artık. Deneme sürümüydü. Geliştirme aşamasındaydı. Artık tam sürüm çıktı. Şimdi bayağı karakterler falan güzelleştirmişler. Yani yumuşatmışlar grafikleri, gözleri. Şimdi kendi karakterimizi oluşturuyoruz ama bu abi biraz tipsiz ya. Şu abi mi olsa ki? Bu hiç olmaz. Bakayım. Siyahi var. Asyalı var. Asyalı yapsak hem siyahi olsun hem Asyalı olsun. Lan. Heh. Saç rengi beyaz. Beyazı beyazı. Bıyık. Bıyığa gerek yok ya. Favori. Oğlum kurt adam gibi oldu ha. Yok abi. Sakal var mı? Şöyle iyi bir sakal. Şu iyi bence. Tamam böyle olsun ya, ne fark eder ki? Oo iyi oldu, iyi. Tamam. Gördüğünüz gibi hiçbir şeyde oynayamıyoruz. Hepsi kırmızı olmuş. Çünkü kayıtlı oyunu sil. Neyse belki. O yüzden yeni oyun diyeceğiz. Oyunun adı ZEGRUZ. Tam şöyle yapalım. ZEGRUZ tam sürüm. Biraz büyük olsun. Zaten Pregon'dan başkasına ön bellek kalıcılığı sınırsız, kısa, orta, uzun, sınırsız olsun. Şimdi şu çevrim dışı oynayacağız. Doğru. DP çarpanı %200 kalıcı profil tamam. Zorluk ayarı maceracı tamam. Gün ışığı süresini uzat abi.
Kanlı ay 10 gün olsun. Kanlı ay aralığı. O ne demek lan? Yok yok. Kanlı ay uyarısı hava olsun. Düşman. Bunları çok şey yapmıyorum ya. Hava yardımları. Her gün olsun abi. Hava yardımı çok önemli arkadaşlar. Oyuncu blok hasarı tamam. Ganimet doğma süresi 7 gün. Yalnızca DP. Yok, yalnızca DP olsun. Ya da hiç olmasın lan. Ölünce hiçbir şey düşürmesin. Düşman normal yaralı. Günlük görev ilerleme limiti ne lan? Bu neymiş abi? Keşfedilen öbellekleri kaydetmek için ayrılan yer miktarını etkiler. Daha uzun değerler en eski ve en az önemli öbellek. Sıfırlamaya başlamadan önce daha fazla öbek. Bu iyi bir şey mi kötü bir şey mi ya? Bilemedim. Başlat bakalım. Tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, fena değil. Grafikler biraz güzelleşmiş. Mücadele penceresi diye bir şey gelmiş. Birlikte bakalım diye açtım. Aslında buraları geçebilirdim tek başıma. Ne diyor? Bu öğretici bölüm mücadelesinin ödüllerini al diyor. Ödül sistemi getirmişler. İyi, güzel. Y ile, ha dur pardon. Takip et aç. Ne oldu oğlum? Y. Bir grupta tüm mücadele başarılı tamamladıktan sonra yeşile işaretlenmiş her herhangi bir tamamlama mücadeleyi seç diyor. He, alıyormuşuz pardon. Takip et. Ben bunları niye kendim seçiyorum ki? Sen bana versene abi otomatik olarak. Tamam. Top bitki liflerini topla diyor. 10 tane. Toplayalım abi. 2. Taş toplayalım. Yalnız fena değil arkadaşlar. Grafikleri sevdim. Biraz daha yumuşatmışlar. Bu arada stabilizasyonu da iyileştirmişler bence. Burada ne var? Yumurta var. Tüy var. Küçük taş toplayacağız. Tahta toplayacağız. Bunu alalım. Bunu alalım. Dur bakayım. Bayağıdır elimle tahta toplamıyorum ki bu oyunda. Yalnız şöyle bir kötülük var. Ha, topluyor.
Yani aslında yani güncellendikten sonra keşke benim mevcut verilerimin üstüne şey yapsa ya. Devam ettirse. Şu an sıfırdan başlayacağım. Her şeyimiz gitti arkadaşlar. Her şeyimiz. Bütün her şeyi baştan yapacağız. Topla bitki lifleri. Bitki lif bitmedi mi oğlum daha? Tahtayı topladık. Şunun içinde ne var? Güzel, tamam. Neyse, yapacak bir şey yok. Bu oyunu seviyoruz arkadaşlar. Baştan gelişiriz. Tüccarı bir bulalım. Tüccarın yakınında bir... Oğlum ne kadar çok. Tamam. Şimdi taş toplayacağız. Ah! Oğlum yavaş. Elim acıdı lan. Bu ne? Kitap da var bir. Bakıyorum hemen. Şuradan taşları alalım. Güzel. Kaç tane? Şimdi şöyle yapacağız. Tamam, taşı da açtık. Şimdi üretim menüsünü açtık abi. Tamam, üretim menüsü aynı duruyor. Güzel. Ne üreteceksin lan bir başka? Taş baltayı donanmak için diyor. Şöyle yaptık. Dur bakayım. Diyorsun ki bunu hemen toplayalım abicim. Hemen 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 hemen. Buradan şunu aldık. Tahta topla, küçük taş topla diyor. Aa, artık kayalar, gerçi kayaları kırarak, pardon, evet. Kayaları kırarak alabiliyorduk. Ne zaman yoruldun hemen ya?
Şimdi üretim menüsünü aç diyor. Bu ne abi? Aa, artık ilkel kıyafet de üretebiliyoruz. Güzel, bunu giy şimdi. Giy kardeş. Tahta sopa üret. Bunu da şuraya al. Şu suyu şuraya al. Hemen kendi, hatta bunlar burada değil, şurada durur. Bunu at abi. Bu ne bu? Hep zamanda ödemezse sonuçlarına katlanırsın. At lan, yürü git. Sen de şurada dur. Sen şurada dur kardeş. İlkel yay hemen üretelim. İlkel yayımızı da onu ettik. Şunu şuraya koyalım. Ok üreteceğiz sanırım şimdi. Üret kardeş. Ne istiyorsun başka şimdi benden? Mücadeleler. Neredeymiş abi o? Yaratıcı. Üretim. Harita. Ödül olarak ne veriyorsun abi bana? Tamam. Ha, TP ödülü veriyor. Güzel. Ev kurma. O ne? Yerleşme, yolculuk. Oğlum ne bu? İyi çıkarttın, potansiyelini bize kanıtladın. En yakın zamanda nehir karakolunun konumunu haritada işaretlik, oraya vardığında mal alıp satabileceğin. Ha tamam, oraya bir gidelim şimdi arkadaşlar. Şimdi tüccara ne kadar yakın bir yer kurarsak bizim için o kadar iyi. Çünkü şu taşları da toplayalım arkadaşlar giderken. Bunları alalım. Bayağı taş var lan. Taşı artırmışlar oyunda. Grafikleri biraz yumuşatmışlar. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Güzel güzel, sevdik. Şimdi yerleşeceğimiz bir yer bulacağız ama tamamen baştan yerleşeceğiz. Ya o biraz kötü oldu bizim için. Şuradan birazcık odun alalım. Tamam. Daha henüz adamı iyileştirmişler yalnız. Bakayım dur bir. Helal olsun ya. Şu görüntüyü güzelleştirmişler ya. Çok iyi olmuş. Diğeri çok kötüydü ya. Ne biçim görüntü vardı yemin ediyorum. Arkadaşlar benim tarzım biliyorsunuz ki bomboş bir arazide kendi evimi yapmayı seviyorum. Dur bakalım. Bunları değiştirmişler mi? Gel lan bakayım. Çocuğum kalkma ya. Oo, zombileri de değiştirmişler ha. Güzel olmuş bayağı. Güzel güzel. Sevdim. Güzel olmuş.
Bir de şu stabilizasyonu çözseler keşke. Yani yeni bir şehre girdiğimiz zaman ya da yeni bir yerleşim yerine geldiğimiz zaman inanılmaz kasıyor. Tabii ilk yüklemede kasıyor muhtemelen. Daha sonralarda iyileşecektir. Trader Rekt. Öyle mi? Hadi bakayım. Ne oldu oğlum? Ne kadar yorulabilirsin ya? Oho! Tabii biz alıştık şimdi canavar gibi adama. Bu daha 0 kilometre karakter. Yalnız araçlar bir güzel yapmışlar ha. Bir hoşuma gitti. Şş, gel lan buraya. Lan senin ben sesini var ya. Sus ulan. Sus. Lan. Ne vuruyor? Çocuğum git artık. Allah Allah. Aha, Rekt Friends. Selamünaleyküm. Rekt'cim nasılsın ya? Oğlum senin mekan da iyiymiş ha Rekt. Hayırdır oğlum? Oo vallahi mekanları falan değiştirmişler. Çok güzel olmuş. Dayıcım ne yaptın ya?
Oh.
Oo mu?
I'd shake your hand, but I bet you got dysentery the way you smell.
Beni Noah gönderdi evet. Ha, boş ver dayı, dur geleceğim sana sonra. Dur bir de şeyine bakayım değişmiş mi? Envanterine.
Take a look, buy some shit, and get the hell out.
Pamuk tohumu falan var. Envanter hemen hemen aynı ya.
I'd go broke with more customers like you.
Dayıcım bak çok konuşuyorsun abi, sus. Helikopter pisti oğlum ne güzel yapmışlar lan. Şimdi şurada bir boşluk var. Şu köşede bir boşluk var. Tamam mı? Burası kasaba. Şurası olabilir. Bakıyorum. Bence şurası olsun. Çok uzakta değil. Kasabaya da yakın. Şöyle bir bakıyorum arkada yerleri var mı? Var. Şuraları tamir ederiz. Çok yakın da değil evler. Bu ne lan? Şununla yapsak.
Sağ ol amca. Şimdi bizim ilk geceyi geçirebileceğimiz bir yer lazım arkadaşlar. Uyumayı getirdiler mi acaba ya? Karşımızda şöyle bir harabe var. Buraya ne diyorsunuz arkadaşlar? Burayı beğenmezseniz eğer yorumlarda belirtin. Başka bir yere de kurulabiliriz. Ama çok uzaklaşmayalım ya. Tüccara yakınlık iyidir. Hatta isterseniz direkt şuraya da kurulabiliriz ama bunların arkası biraz açıklık tabi. Şuraya şöyle giriş yaparız. Ama şu olayı sevmiyorum ya. Gerçi diğer tarafları da böyle büyütürsek burası bir hendek gibi kullanılabilir ama. Değil mi? He lan öyle yapalım. Mesela şuradan büyütürüz. Arkaya bakalım biraz. Arkası ne kadar şey. Çok açık ya. Mesela oranın bir sınırı var ama buranın bir sınırı yok. Buranın sınırını da kendimiz oluşturacağız. Doğru mu? Doğru. Biz oraya gidelim arkadaşlar. Şurası zaten ya. Çok uzak değil yani. Hemen şuradan gel bakayım canım. İlk önce arazimizi bir görelim. Yani bu bölümde zaten yapacağımız çok bir şey yok. En azından araziyi görelim. Bir de bize kürek verdi, gördünüz değil mi? Bu hiçbir şey vermiyor değil mi? Lif veriyormuş. Tamam balyası. Tamam. Şunu ver. Bunu ver abi. Şu an her şey lazım bize. Bunu ver. Oğlum bunlar niye bu kadar çok? Dur bakayım lan. Bir vuruyor. Bu. Aha tek attı lan. Ah ya. O ses ne oğlum?
Şunu alalım hemen. Bu biraz yavaş kırılıyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bu bölümde bu alanı bir temizleyelim. Buraya kurulacağız. Fakat saat şu an kaç? 12. Geceyi nerede geçireceğimiz hakkında en ufak bir fikrim yok. Olmadı tırın içinde geçiririz ya. Şu nerede o tır? Orada. Oğlum ne kadar çabuk yoruluyorsun ya. Çürümüş et var, at. Ver canım. Lan hoş. Hayvan ne biçim çıkıyorsun öyle? Vurma bana. Vurma bana. Amcacım artık ölür müsün? Oğlum yerdeyken işlemiyordu. Hala işlemiyor ya. Oğlum git lan. Oo amca ne işi var senin benim ilk bölümden ya? Amcayı ah be sıyırdı. Neyse dur bakalım dur. İlk bölümü 18 lira ver. Ver kardeş. Aa güzel. İlk geceyi burada geçiririz olmadı arkadaşlar. Yapacak bir şey yok şu an. Hatta şunu da yapalım. İlk bölümü bitirelim. Ver bakayım. Oo güzel. Oha. Hoş lan. Sen kimsin lan? Lan amca o ne biçim ses öyle? Aklımı aldı. Lan ok da kalmadı. Yakayım mı lan seni? Bağırma. Gerizekalı. Oğlum milleti toplayacağım. Bağırma amcacığım. Grafikleri güzelleştirmişler ama sevdim arkadaşlar. Öl artık. Yanarak öl. Kalkma çocuğum. Kalkma canım. Sen biraz zayıflamış mısın amca güncellemeyle? Tipe bak ya Rabbi. Göbek bir erimiş gibi ama ha.
Bak sana güzel şeyler söylüyorum ki dayanıklılık da tükendi. Hay Allah razı olsun amca ya. Hiç ölmeyeceksin zannetmiştim. Kapak kapanıyor mu? Hayır. Tamam, şuraya blok yaparız arkadaşlar. Yapı bloğu. Şöyle bir 10 tane üretelim. O üreye dursun. Lan oğlum bir gidin artık, yeter. Neyse arkadaşlar, bu bölümlük bu kadar olsun. Yeni mekanımız burası. Grafikleri beğendik. Tam sürüm çıktığı için artık oynadığımız veriler silineceğini düşünmüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yer önerileriniz varsa paylaşabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalı takip etmeyi unutmayın. Hepiniz hoşça kalın.